Ayrılıklar gidiştemiş, yolun aslında değil. Yol nedir? Dindir. Din nedir? Kur'an ve sünnettir. Yolun aslı nedir? Kur'an ve sünnet. Kur'an ve sünnet. Şunu unutmayın kardeşler. Bunu bir ömür boyu savundum. Bir ömür boyu, ömrüm ne kadar vefa edecek bilmiyorum. Bunun savunucusu olacağım. Din, Kur'an, sünnettir. Ve imamların içtihadıdır. Tasavvuf, ilave ediyorum, İlk sufilerin yoludur. Sonrakilerin değil. Sohbetlerimden bilirsiniz. Ben son 200-250 yıllık böyle sufi davranış biçimlerini filan böyle bir ölçülü, temkinli, tedbirli onlara yanaşırım. Din, Kur'an, sünnettir. Bir meselede, bir hadisede, bir ibadette ne olursa olsun biz Kur'an ve sünnete bakarız. Kur'an ve sünnetin birinci derecede zahirinden sorumluyuz. O zaman ayrılık burada Kur'an sünneti işlemekte. Yolun aslında değil. Mezhepler bu noktada gidiştir. Bunu şuna benzetebiliriz. İstanbul'a Mudanya'dan gemiyle gitmek mümkün mü? Evet. Yalova'dan gemiyle gitmek mümkün mü? Evet. Ne o? Kabataş mı? Karataş mı? Ne o? Yalova'nın ilerisinde bir iskele daha. Ne onun adı? Topçulardan. Topçulardan gitmek mümkün mü? Evet. Kara yoluyla İzmit istikametinden gitmek mümkün mü? Evet. Bandırma'dan gitmek mümkün mü yine deniz yoluyla? Evet. Ta oradan git Gelibolu'ya kadar Çardak'tan veya Gelibolu'dan yine karşıya doğru geçer Çardak veya Lapseki'den Gelibolu'ya geçip oradan gitmek mümkün mü? Evet. Şimdi yeni gidişler var. Gemlik'ten ondan sonra ne o? Deniz helikopteri var mı? Evet. Bursa'dan helikopter var mı tekrar? Evet. Amaç ne? İstanbul'a gitmek. Herkes kendi konumuna, durumuna göre İstanbul'a gidiyor. Helikopterle gidiyor adam. İşi gücü ona göre. Biniyor helikoptere, çat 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 çat. Bir saat sonra İstanbul'da. Bir saat sürüyor mu bilmiyorum. Cevdet ne kadar sürüyor? Yarım saat mi sürüyor? Yarım saat daha. İstanbul havaalanına mı iniyor?
Havaalanına yakın yere iniyor. Yarım saatte gidiyor adam. Öbür Gelibolu'dan o deniz şeyi var diyorlar değil mi bir de? Ne o? Deniz uçağı. Denizden o Haliç'e mi iniyor? Haliç'e iniyor değil mi? Bak bir daha gidiş var. Evet. Amaç ne? Amaç İstanbul'a gitmek. Hedef ne? İstanbul. Bakın ayrılıklar nerede çıktı? Gidişte. Gidişte. Hedef aynı. Yol bu noktada geniş. Yol geniş. O yolun içerisinde tali yollar var. Sen bir yol tutturmuşsun gidiyorsun. Harika. Yanındaki yolla savaşma. Yanındaki yolla itişip kakışma. Benim yolum senden faziletlidir deme. Benimki daha parlak deme. Aynı caddenin üstündeyiz. Ha meşhur kavga var ya, hafi zikir mi üstün, cehri zikir mi üstün? La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Sen zikri yaptın da üstününü arıyorsun. Otur la ilahe illallah de ya. Birisi oturmuş la ilahe illallah diyor. Sana ne? Siz nereye bağlısınız? İşte biz hafi yapıyoruz. Ha, siz yolunuz uzun sizin. Ha? Ya sizin vardığınız yere biz zaten başlangıcımız bizim. Meşhurdur ya bu muhabbetler. Bir Melami Şeyhi öyle dediydi bana. Mustafa Efendi bir gün gelecek, beni anlayacaksın dedi. Meratipleri tamamladığın an dedi, bizim yolumuzun başı dedi bana. Ben de böyle elimi omuzuna koydum. Cenab-ı Hak bana o hali versin de dedim. Ben yolun başında olayım, önemli değil dedim. Ya bir kimse nefis meratiplerini tamamladığında onun yolunun başı olduğunu görecekmişim ben. Ben de ona dedim ki ben nefis meratiplerini tamamlayayım da dedim. Önemli değil. Ben yolun başında olayım. Biz hep yolun başındayız ki. Biz bir türlü yolun sonunu bulamadık. Biz bulan olsa diyorlar ki filanca kemale ermiş, aman gidelim diyorum, elini öpelim bizi derviş etsin. Kaçıyor bizden. Kemale erdiğini, kemale erdik elhamdülillah diyen bir kimse sonradan elimizi attırıyor elinden. Allah bizi affetsin. Demek ki hedef aynı, istikamet aynı. Gidişte farklılıklar var. O yüzden kimsenin yoluna, şeyhine söz söylemeyin. Ölçüyü konuşun.
Ölçü Kur'an sünnet. Birisi debeleniyor zikir yaparken. De ki kardeş debelenmek yok. Zikrullah'ta birisi debeleniyorsa, kendi kendine titriyorsa o cezbe değil. Ya o nefsine uydu. Yolun adabı bakın. Ashab oturur ağlardı. Sessiz sessiz. Aa diye ağlamazdı. Hatta hadis-i şerifte tarif ediliyor. Örtülerini başlarından aşağı geçirirler, öyle ağlarlardı. Gözyaşlarını göstermek istemezlerdi. Hönküre hönküre ağlamazlardı. Sessiz sessiz derinlemesine ağlarlardı. Aa, yolun hakikati bak bunlar. Bunlar sünnetle sabit. O zaman ölçüyü konuşabilirsiniz. Ölçü konuşulur. Kardeş, Allah diyenden uğraşma. Oturup Allah'ı zikrediyorlar. Zikretsinler. Onlara hizmet et. Zikredene hizmet edilir. Zikredenin yolunu ne yaparsınız? Kolaylaştırırsınız. Namaz kılacak, yolunu kolaylaştır. Oruç tutacak, yolunu kolaylaştır. Kadınlar, oruç tutamadığınız günlerde oruç tutan erkeklerinize hizmette, hürmette eksiklik davranmayın. Onların sahurlarını hazırlayın. Oruç tutan çocuklarınıza, oruç tutamadığınız günler olabilir, oluyor ya. Aman çocuklarınızın orucu sekteye uğramasın. Hizmet edin. Allah'ı zikrediyor kadın erkek. Çünkü Allah'ı zikreden kadınlar, Allah'ı zikreden erkekler. Ayet-i kerime öyle. Bir erkeğin eşi Allah'ı zikrediyor. Erkek ona hizmet edecek. Bir erkek Allah'ı zikrediyor. Kadın onu yasaklayayım, bunu engelleyeyim diye uğraşmayacak. İbadet eden, Allah'ı zikreden, namaz kılan, oruç tutan, Allah yolunda cihad eden, koşturan kimselere yardımcı olunur. Engel olunmaz. Engel olan nefsine uymuştur. Onu yasaklayan, onu kısıtlayan, onu çelme takan, onu törpüleyen şeytana uymuştur. Bu kim olursa olsun. Kim zikredenlerle uğraşıyorsa o şeytan onun üzerinde tecelli etmiş oturmuş.
Kim uğraşıyorsa, kim uğraşırsa perişan olur. Şaka maka 30 yıllık sufi hayatım var. Perişan olur. Perişan olduklarını 30 yıllık sufi hayatım boyunca gördüm. Kocalarının zikrine karışan, onları evine işte derse gidiyorlar, zikre gidiyorlar diye onlara bu noktada laf söyleyen, onlara engel olan kadınların perişanlığını gördüm. Kadınların zikrine karışan, onların dersine karışan erkeklerin perişanlığını gördüm. Çocuklarının zikrine, yoluna, tarikatına laf söyleyen, onları engelleyen anne ve babaların perişanlığını gördüm. Tecrübeyle sabit bunlar. Tecrübeyle sabit. Zakirler gördüm, dervişleriyle uğraşıp perişan olan. Nakipler gördüm, dervişleriyle uğraşıp perişan olan. Nakibi nükabbalar gördüm. Kendi kendine şeyhlik yapmaya kalkıp perişan olan. Dervişlerin ayağını kaydırmaya çalışıp da perişan olan. Allah muhafaza eylesin. Zikredene hizmet edilir. Hürmet edilir. Varsa eksiklik, noksanlık tebliğ edilir. Nasihat edilir. Bu da kime aittir? Bu da yolun büyüklerine aittir. Abiler vardır, ablalar vardır, nakipler vardır, nükabbalar vardır, görevliler vardır. Bilmiyorsan, bir yerde sıkıştıysan onlarla istişare edilir. Yolun adabı budur. Ya ben şeyhe ulaşamıyorum diyemez hiç kimse. Telefon 7/24 açık benim. Ben yedek şarj makinesiyle dolaşıyorum. Telefon bir yerde inkıtaya uğrar, birinin başına bir şey gelir, bana ulaşamaz, bana mesaj yazamaz, bir şey yapamaz. Ben onun sorumluluğunu üzerime almışım. Bu noktada ben Allah'a hesap veremem diye 7/24 telefonum açık benim. Normal ulaşamazsa mesaj yazar bana. Açık. Açık. Öyle. Kendi kendine, nefsine uymaya hiç kimsenin hakkı yok. Yolun adabı, erkanı oturmuş, yerleşmiş. Yeni değil. O zaman zikredene hizmet edilir, hürmet edilir, yardımcı olunulur. Birisinin ayağının geriye gitmesine vesile olan onun hesabını ödeyemez. Yolda böyle uçuk muhabbetler etmek değildir yol.
Uçuk muhabbet edilmez bizim yolumuzda. Şataat yoktur. Milletin kafasını karıştıracak sohbet yoktur. Hem ben biraz böyle latifeli konuşurum ya. Bir hacı abi öyle dediydi. Şeyh efendi, şeyhim bana uçaktan atla dese atlarım dedi. Ben de dedim ki hacı abi, şeyh efendi kimse uçaktan atla demez. Ama bir şey yap dediğinde yapmazsın, imtihan burasıdır dedim. İmtihan burasıdır. Ben şeyhimi seviyorum, bana şöyle yap dese yaparım demek değildir o. Ufacık bir şey söylüyorum, kalıyor orada. Öyle diyenler imtihan kapısını açıyor kendine. Ondan sonra çuvallıyor, patinaj çekiyor. Patinaj çekecek, 4x4 olsa kurtaracak. 4x4 de yok, lastikler de kabak. Gidiyor bir tarafın üzerine. Bir tarafın üzerine gidiyor, farkında değil. Kendi kendine de ben dervişim olarak görüyor ama. Farkında değil. Allah muhafaza eylesin. Bilmediklerinizi zikir ehline sorunuz. Ayet-i kerime. Bilmediğini soracağın bir kimse bulursun. Vardır. Alem boş değil ya. Alem boş değil. Üstadın da var. Üstadın da var. Adam üstadıyla istişare etmiyor, gidiyor başka bir dervişten istişare ediyor. Gel bakalım senden istişare edelim. Ha ne yapalım? Hadi şunu şöyle mi yapalım, böyle mi yapalım? Ha böyle yapalım. Oy tamam. Ne ki ne bu? Üstadına bağlı bir de. Oldu. Hoş geldin 23 Nisan. Lan orada bir abi mi yok? Tabi abilere, ablalara istişare edilir mi canım? Nefis. Oğlum git Adnan'a danış, Cafer'e danış, Hüseyin'e danış. Abi arıyorsan Oktay'a danış, Nuri'ye danış. Nefis. Onlarla danıştırır mı? Semazensin başında semazen başı var. Ali var, git danış. Git Adnan'a danış. Burada mı? Burada. Aa, yok. Bu nefis. Yani Cevdet'in yanındaki çırak Cevdet'e danışmayacak, gidecek yandaki tamircinin ustasına danışacak. Diyecek ki bu civatayı nasıl sıkayım? Kafasına şeyi yiyecek, anahtarı yiyecek. Aynı şey. Aynı şey. O zaman ayrılıklar neredeymiş? Gidişte. Ama bu bir sufi hareketin içerisinde olabilecek bir şey değildir.
Sufi davranışın içerisinde herkesin adabı, erkanı, gideceği yol, tam yöntem bellidir. Belirsiz bir şey yoktur. Allah muhafaza eylesin. İşte Hazreti Mevlana da diyor ki ayrılıklar gidiştedir. Yolun aslında değil. Birisi hafiz zikrullah yapar, birisi cehri yapar. Birisi işte kan çıktı, abdestin bozuldu der, öbürkü bozulmadı der. Bunun gibi. Hepsi de doğru mudur? Hepsi de doğrudur. Hepsi de hak mıdır bu noktada Kur'an ve sünnet dairesindeyse? Evet, haktır. O zaman biz yolun aslına bakarız. Yolun aslına uygunsa gidiş, alır kabul ederiz, başımıza tac ederiz. Hakkında hadis-i şerif var mı? Var. Başımıza tac ederiz. Hakkında imamların içtihadı var mı? Var. Başımıza tac ederiz. Bitti işimiz. Allah bizi onlardan eylesin inşallah.